Evet arkadaşlar, bugün Dimes Cool Lime'ını deneyeceğiz. Yapımını da biliyorum. İlk önce bir bardak alıyoruz. İster pipet alın, almayın. Ben bir tane cam pipet aldım. Şimdi sürahimizde suyu bardağa azıcık dolduruyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi Cool Lime'ımızı alıyoruz. Suya döküyoruz. Şöyle biraz. Siz rengine aldanmayın. Yine de tadı çok güzel oluyor belki. Bilemeyiz. İlk kez deniyorum. Kokusu çok güzel. Nane kokuyor. Bismillah. Yaz için güzel. İdare eder yani.